yüz liralık yaptım. Şu gördüklerin yüz lira. Çok pahalı, aşırı pahalı. yedi lira mandalina. beş lira portakal. Daha hangi birini sayayım ki ben?
Benimki mi yüz? Tabii geçen sene bunlar altmış liraydı, elli liraydı. Şimdi yüz lira.
Halcileri denetlemezlerse fiyatlar kolayına düşmez.
İşlerimiz gayet iyi abi vallahi.
Önce dolar diye bahane ediyorlardı. Şimdi de var yok, mal yok, üretim yok. Ya doları bahane ediyorsunuz da. Şimdi üretim niye? Fabrika mı kapandı? Yok. Niye bu pahalılık? Yani yukarıdan aşağı doğru toptancılar bize pahalı veriyor. Sıkıntımızı söylüyoruz, bizi dinleyen yok. Vatandaşa yansıyor, vatandaş da bu sefer pahalılık oluyor diyor.